Biliyor musunuz? Benim daha önce hiç müzik kutum olmadı. İlk defa masallarla size ulaşmak için ulaştı bana o müzik kutusu da. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak bir diyarda, bir ormanda yaşayan aslan varmış. Aslan bir gece mağarasında uyurken bir tane sakar fare ona çarpıp uyandırmasın mı? Aslan hışımla uyanmış, kim beni uyandırdı demiş, fareyi görmüş, bir tane vuracakken ona. Aslan kardeş, aslan kardeş, ne olursun beni bağışla demiş. Ben zaten küçücüğüm, bana vursan ne olacak ki? Ama beni bırakırsan belki bir gün işine yararım. Aslan bakmış fareye, bir de kendine. Yani sen benim ne işime yarayacaksın ki diye düşünmüş ama hoşuna gitmiş farenin bu hali. İzin vermiş gitmesine. Uykusu kaçmış, bizim aslan dolaşmak istemiş ormanda. Yürümüş, yürümüş, yürümüş derken avcıların hazırladığı tuzağa düşmesin. Hop diye yakalamış onu ağ. Çırpınmış, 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 bağırmış. O güçlü kuvvetli vücudu onu kurtaramamış o ağın içinden. İşte o anda bizim küçük, güçsüz farecik çıka gelmiş. Ulaşmış ağa, ağı kemirmiş, kemirmiş, kemirmiş. En sonunda koparmayı başarmış ve kurtarmış koskoca aslanı o ağın içerisinden. Bize ne mi göstermiş? Ne kadar güçlü olursak olalım, bazen küçük dostlara da ihtiyacımız olabilirmiş. Onlar ermiş muradına, biz gidelim masallara.